Merhaba sevgili çocuklar, İlkokul Derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf eş sesli kelimeler konusu ile ilgili bir adet test çözeceğiz. Bu testi ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek online olarak çözebilir ve almış olduğunuz puanı görüntüleyebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Soru 1. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi eş sesli bir sözcüktür? A. Fark, B. Dal, C. Sor. Bu soruda 3 tane sözcük vermiş ve bu sözcüklerden hangisinin eş sesli bir sözcük olduğunu bulmamızı istemiş. Sözcükleri incelediğimizde fark ve sor sözcüklerinin eş sesli olmadığını görürüz. Fark ve sor sözcüklerinin tek bir anlamı vardır. Ama B seçeneğindeki dal sözcüğünün iki anlamı vardır. Bir tanesi ağacın dalı, bir diğer anlamı ise suya dalmak şeklinde anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. Eş sesli sözcük olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli sözcük kullanılmamıştır? A. Yeni oyuncağım geldi. B. Dün kaz yedik. C. Yazın nereye gideceksiniz? Bu soruda da cümlelerden hangisinde eş sesli bir sözcüğün kullanılmadığını bulmamızı istemiş. Cümleleri incelediğimizde B seçeneğinde bakın dün kaz yedik derken kaz sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. Kazın iki anlamı vardır. Bir tanesi hayvan olan kaz, diğeri de herhangi bir yeri kazmak anlamı vardır. C seçeneğine baktığımızda ise yaz sözcüğünün iki anlamı vardır. Bir tanesi mevsim olan yaz, diğeri de yazı yazmak. Dolayısıyla B ve C seçeneklerinde eş sesli sözcük var ama A seçeneğinde herhangi bir eş sesli sözcük yoktur. Eş sesli sözcük olmadığı için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru 3. Manavdan 3 kilo elma aldık cümlesinde eş sesli sözcük hangisidir? A. Kilo, B. 3, C. Aldık. Bu soruda da bir tane cümle vermiş ve bu cümlede eş sesli olan sözcüğü bulmamızı istemiş. Bu cümledeki eş sesli sözcük aldık sözcüğüdür. Bakın al. Alın iki anlamı vardır. Bir tanesi herhangi bir şeyi almak. Bakın herhangi Bir şeyi almak. Diğeri de ise al yıldızlı bayrağın. Bakın al sözcüğünün diğer anlamı kırmızıdır. Yani bir renk anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. Eş sesli sözcük olduğu için de sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru 4. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eş sesli bir kelime değildir? A. Ahmet denize girdi. B. Fatih havuzda yüzdü. C. Ağacın dalı kırıldı. Bu soruda 3 tane cümle vermiş ve bu cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün eş sesli bir kelime olmadığını bulmamızı istemiş. Şimdi cümledeki altı çizili sözcükleri incelemeye başlayalım. C seçeneğinden bakalım. Ağacın dalı kırıldı. Buradaki dal sözcüğü eş sesli bir kelimedir. İki anlamı vardır. Bir tanesi ağacın dalı anlamı, diğeri suya dalmak anlamı. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. B seçeneğine bakalım. Fatih havuzda yüzdü. Buradaki yüz sözcüğünün de iki anlamı vardır. Bir sayı anlamı, bir de yüzümüz, insanın yüzü anlamı. A seçeneğindeki altı çizili sözcük girdi. Girdi sözcüğünün bir tek anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli bir sözcük değildir. Eş sesli sözcük olmadığı için de sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru 5. Gül sözcüğü hangi cümlede farklı anlamda kullanılmıştır? A. Bahçeye gül diktik. B. Anneme gül aldım. C. Gül eve gelmedi. Bu soruda da gül sözcüğünün hangi cümlede farklı bir anlamda kullanıldığını sormuş. Şimdi seçeneklere bakarak gül sözcüğünün hangi cümlede farklı anlamda kullanıldığına bakalım. A. Bahçeye gül diktik. Buradaki gül sözcüğü bitki anlamında, yani çiçek anlamında kullanılmıştır. İkincisi anneme gül aldım. Aynı şekilde burada da bitki anlamında kullanılmıştır. C seçeneğine bakalım. Gül eve gelmedi. Burada ise gül insan anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla gül sözcüğü A ve B seçeneklerinde aynı anlamda, C seçeneğinde ise farklı anlamda kullanılmıştır. C seçeneğinde farklı anlamda kullanıldığı için sorumuzun cevabı da C seçeneği olacaktır.
Soru 6. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere ne denir? A. Zıt anlamlı kelimeler. B. Eş sesli kelimeler. C. Eş anlamlı kelimeler. Bu soruda yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere ne dendiğini bulmamızı istemiş. Şimdi yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere biz ne derdik? Eş sesli kelime derdik. Bir tane örnek verelim. Bakın kaz. Kaz sözcüğünün yazılışı aynı ama kazın bir hayvan olan anlamı vardır. Bir hayvanın adıdır. Diğeri ise herhangi bir yeri kazmak anlamı vardır. Bakın yazılışı aynıdır ama anlamı farklıdır. Biz bu tarz kelimelere eş sesli kelime deriz. Eş sesli kelime diyeceğimiz için de sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Soru 7. Çay, bardak, ben, sert, düş, göz, dil. Yukarıdaki kelimelerden kaç tanesi eş sesli sözcüktür? A3, B4, C5. Bu soruda da kelime grubu vermiş ve bu kelime gruplarından kaç tanesinin eş sesli sözcük olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi bakalım. Birincisi çay. Çay sözcüğü eş sesli bir sözcüktür. İki anlamı vardır. Bir tanesi içilen, akşam veya sabah kahvaltılarda veya öğleden ikindi sonrası içilen çay. Diğer anlamı ise çay, çaya pikniğe gittik, dere anlamı vardır. Dolayısıyla birincisi çay. Bardak sözcüğü eş anlamlı değildir. Bir tane anlamı vardır. Ben sözcüğünün bir tane hani ben, ben geldim kişi anlamı, diğeri ise yüzde olan veya vücudun herhangi bir yerinde olan ben anlamı vardır. Dolayısıyla ben sözcüğü eş seslidir. İkinci eş sesli olan sözcüğümüzü de bulduk. Diğer sözcüğümüz sert. Sert sözcüğünün bir tane anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli değildir. Düş. Bakın düş sözcüğünün bir anlamı herhangi bir yerden düşmek anlamı, diğer anlamı ise düşümde seni gördüm. Yani rüyanın eş anlamı olan düş sözcüğüdür. Dolayısıyla iki anlamı vardır. Bundan dolayı eş seslidir. Göz sözcüğü aynı şekilde iki anlamı vardır. Bir tanesi vücudumuzun organı olan göz, diğeri ise suyun gözü yani suyun kaynağı anlamı vardır. Dolayısıyla eş seslidir. Onu da dördüncü eş sesli kelime olarak yazalım.
Sonuncu sözcüğümüz dil. Dil sözcüğü de aynı şekilde bir tanesi vücudumuzun bir organ olan dil, diğer anlamı ise ekmeği dilmek anlamı, yani dilimlemek anlamı vardır. Dolayısıyla eş sesli bir sözcüktür. Şimdi bu yukarıdaki sözcüklerden kaç tane eş sesliymiş? 5. 5 tanesi eş sesli olduğu için sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Soru 8. Perşembe günü dolu yağdı cümlesinde kaç tane eş sesli sözcük vardır? A1, B2, C3. Bu soruda da bir tane cümle vermiş ve bu cümlede kaç tane eş sesli sözcük kullanıldığını bulmamızı istemiş. Şimdi cümleyi incelediğimizde bakın perşembe ve günü sözcüklerinin eş sesli olmadığını görürüz. Dolu sözcüğünün iki anlamı vardır. Bakın bir tanesi dün çok fazla dolu yağdı. Yani bir hava olayı anlamı vardır. Diğeri ise bu otel tamamen dolu. Yani doluluk anlamı vardır. Dolayısıyla eş seslidir. İkinci, sonuncu sözcüğümüze bakalım bu cümlemizin. Yağdı. Yağdı sözcüğünün bakın bir tanesi yağmak anlamı vardır. Diğer anlamı ise sevgili çocuklar bakın yağ, yemeklerde kullanılan yağ anlamı vardır. Dolayısıyla eş seslidir. Bu cümlemizde o zaman kaç tane eş sesli sözcük kullanılmış? 2. 2 tane eş sesli sözcük kullanıldığı için sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 9. Aşağıdaki kelime gruplarından hangisi diğerlerinden farklıdır? A. Bağ, yağ, B. Uzak, Irak, C. Doktor, hekim. Bu soruda kelime grupları vermiş ve bunların hangisinin diğerlerinden farklı olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi bu kelime gruplarını incelediğimizde bakın doktor ve hekim sözcükleri eş anlamlıdır. Uzak ve Irak sözcüğü de aynı şekilde eş anlamlıdır. Ama bağ ve yağ sözcükleri eş seslidir. Yağ sözcüğünü az önce açıklamıştım. Bağ sözcüğünün ise yine aynı şekilde iki anlamı vardır. Bir tanesi ayakkabının bağı çözülmüş, yani ayakkabının bağı anlamı. Diğeri de üzüm bağı anlamı vardır. Dolayısıyla bu kelime gruplarından farklı olan hangisidir? A seçeneğindeki bağ ve yağ sözcüğü kelime grupları farklı anlamdadır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Soru 10. Saz, sene, masa. Yandaki sözcüklerden hangisi eş seslidir? A. Masa, B. Saz, C. Sene. Bu soruda da 3 tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin eş sesli olduğunu bulmamızı istemiş. Bu sözcüklerden masa ve sene sözcükleri eş sesli değildir ama saz sözcüğü eş seslidir. Bir tanesi müzik aleti olan saz, diğeri de bakın dere kenarlarına verilen ad, bakın sazlık anlamı vardır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Soru 11. Yüz sözcüğü hangi cümlede sayı anlamında kullanılmıştır? A. Kardeşim yüze kadar sayabiliyor. B. Yüzüne tork mu çarptı? C. Yüzünde sivilce çıkmış. Şimdi bu soruda da yüz sözcüğünün hangi cümlede sayı anlamında kullanıldığını bulmamızı istiyor. Şimdi bu cümlelerdeki yüz sözcüklerine baktığımızda B ve C seçeneklerindeki yüz sözcükleri insan vücuduna ait bir parçadır, kısımdır diğer bir ifadeyle. Ama A seçeneğindeki yüz sözcüğü sayı anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 12. Hangi cümlede birden fazla eş sesli kelime kullanılmıştır? A. Yarışmayı kazanamadı. B. Oyuncakları etrafa saçmış. C. Ben ata bindim. Bu soruda da 3 tane cümle vermiş ve bu cümlelerin hangisinde birden fazla eş sesli sözcük kullanıldığını bulmamızı istemiş. Şimdi cümleleri inceleyelim. Yarışmayı kazanamadı kelimesinde herhangi bir eş sesli kelime yoktur. B seçeneğine bakalım. Oyuncakları etrafa saçmış. Bakın burada saçmak sözcüğünün iki anlamı vardır. Bir tanesi saç, başımızın üstündeki kıllara saç denir. Diğeri ise etrafa bir şeyler saçmak anlamı vardır. Dolayısıyla bu cümlede bir tane eş sesli sözcük vardır. C seçeneğine baktığımızda bakın ben ata bindim. Burada 3 tane birden eş sesli sözcük vardır. Ben sözcüğü bir tanesi insanın şahsı yani kendisi anlamı, diğeri ise vücudunun herhangi bir yerinde olan bir parça ben, yüzünde ben var veya işte kolunda ben var anlamı.
At sözcüğünün de yine aynı şekilde iki anlamı vardır. Bir tanesi herhangi bir nesneyi bir yerlere atmak. At, hani Ali bana topu at anlamı. Diğeri ise hayvan olan at anlamı vardır. C seçeneği son cümlemizin, C seçeneğindeki cümlemizin son kelimesi ise bindim sözcüğü de yine aynı şekilde iki anlamı vardır. Bir tanesi sayı olan bin anlamı. Hani bine kadar sayabiliyorum veya bu ürünün fiyatı 1000 lira anlamı var. Diğeri ise binmek anlamı. Herhangi bir vasıtaya binmek anlamı vardır. Dolayısıyla bu cümlede 3 tane eş sesli sözcük kullanıldığı için sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, böylelikle ikinci sınıflar eş sesli kelimeler konusu ile ilgili testimizi burada bitirmiş olduk. Kanalıma abone olur ve videoma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.